Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aynştayn kanalından Erdem. Ormanlarımız her geçen gün daha çok azalıyor. Bunun nedeni ise bizim bilinçsizliğimiz. Sigara izmaritlerini söndürmeden yere atmamız, kibritleri yere atmamız, mangalı söndürmeden gitmemiz. Bunlar ormanlarımızın yanmasına sebep oluyor. Ama biz ormanlarımızın yanmasına göz yumamayız. Özgürlüğümüz, geleceğimiz ve hatta yaşam kaynağımız olan ormanlarımıza iyi bakmalıyız.